Hafta sonu tatillerinde, akşam iş çıkışlarında eşinizle, dostunuzla birlikte yapabileceğiniz sosyal aktivitelerden biri salon oyunları. Çoğu zaman en az iki kişiyle oynanan, amatör turnuvaları dahi yapılan bu oyunu tıpkı benim yaptığım gibi tek başınıza da oynayabilirsiniz. Ama siz arkadaş grubunuzla oynamayı tercih edebilirsiniz. Bugün bahsedeceğimiz kelime de bowling. Kendine has ayakkabılarıyla, bir hayli ağır toplarıyla oynanan bu oyun sizce ne zaman keşfedilmiştir? Sıkı durun. Yapılan araştırmalar bu oyunun milattan önce 5000'li yıllara dayandığını göstermekte. Beni oyunla tanıştıransa 1998 yılı yapımı Büyük Lebowski filmi olmuştur. Bowling kelimesi dilimize İngilizce bowling kelimesinden girmiştir. Günlük konuşma dilinde aradaki telaffuz farkını her ne kadar anlamasak da yazılışında dikkat etmemiz gereken bir şey var. Kelimenin İngilizce aslında olduğu gibi W ile yazıldığını çok sık görüyoruz. Oysa doğrusu ve Türk Dil Kurumu'nun da kabul ettiği şekliyle V harfiyle yazılması gerekir. Laf lafı açsın, sohbetiniz eksik olmasın. Hoşça kalın.